Bismillahirrahmanirrahim. ÖNLİSANS ARAPÇA-4 5. Bölüm. Ünite sonundaki sorular. Bu ünitenin konusu maksur, menkus bir de memdud isimler. Aşağıdakilerden hangisi maksur bir isimdir? Maksur kelimenin sonunda noktasız ye, bir de bazen elif şeklinde gelebilir. Elif ve ye harflerinden önceki harfin harekesi fetha olacak. Bu şekilde. Mesela burada Selma gibi. Evet, hangisi bir maksur isimdir? Mahmud, Selma, Rami, Samiye, Hasna. B şıkkı Selma bu şartlara uygun. Maksur ismin, evet, maksur isminin şartlarını almış. C şıkkı Rami menkustur. Menkus yeni noktaları var. Y'den bir önceki harfin harekesi esredir. Hasna, Hasna bir de hemze ile biten var. O da memdud isimler diyoruz. Memdud. Medde muttasıl formatında. 1 B Selma. İkinci soru, aşağıdakilerden hangisi menkus bir isimdir? Menkus az önce de söyledik. Mesela birinci sorunun cevabı evet B'ydi. Orada C şıkkında Rami mesela menkus isim var. Evet, aynı örnek orada da var. Ona benzer bakalım Sami. D şıkkında Sami var ikinci sorunun cevabı. Selman, Azra, Azra'u medde muttasıl formatında olduğu için yani hemze olduğu için memdud isimdir. Mücteba, Leyla, maksur, Sami, mankus. Bakın burada noktalı yani yeni noktaları bir önceki harfin harekesi esre olmuş. O zaman 2 D. Sami. Üçüncü soru, aşağıdakilerden hangisi memdud bir isimdir? Memdud medde muttasıl formatında olursa, yani harfi med elif ve ondan sonra hemze gelirse sevda gibi. 3C. Şadi menkustur, selva maksurdur. Aşağıdaki cümlede yer alan boşluğu doğru olarak tamamlayan maksur ismi bulunuz. İnne camiatena el camiati elleti tudarrisu fiha el-lugal arabiyye. Üniversitemiz, el camiati üniversiteler, elleti tudarrisu ders verilen ya da ders görülen, Arapça dersi görülen üniversitelerdendir bizim üniversite. Şimdi Bizim üniversite üniversitelerdendir. Camia sonunda kapalı T olduğu için camia kelimesi dişildir. O zaman buraya gelebilecek kelime dişil olacak. Bir de üniversitelerdendir. İzafet formatında kullanılmış. Dolayısıyla boşluğa gelecek kelime muzaf olacak. Daha önce de muzaf konusunda değinmiştik. Muzaf olacak kelime el takısı almaz ve tenvin almaz. İkisi birlikte kesinlikle, yani ikisi birlikte olmayacak. Ne ayrı ne de birlikte, ikisi olmayacak. Hem el takısı olmayacak hem de tenvin olmayacak. Dolayısıyla iki tane dişil kelimemiz var. Müennes. C şıkkı, bir de Diyarbakır. İhda, el ihda. İki müennes kelime var. Onları değerlendireceğiz sadece. C'yi eliyoruz. Niye? Çünkü el takısı var. Yani buraya gelecekse muzaf olacak. Boşluğa gelecekse muzaf olacak. El takısı var. Olmaz. O zaman sadece D şıkkı kaldı. İhdel camiati. Üniversitemiz Arapça ders görülen üniversitelerden bir üniversitedir. Evet, D şıkkı ihda gelebilir. O zaman 4 ne diyoruz? D, ihda diyoruz. Aşağıdaki cümlede yer alan boşluğu doğru olarak tamamlayan menkus ismi bulunuz. Evet, menkus eğer merfu ve mecrur gelecekse Y sakin, yani Y'nin harekesi yok. İki noktası var. Y'den önceki harfin harekesi nedir? Esredir. Menkus budur. Ama meftuh gelecekse fethe alabiliyor. Yen diye. Evet, hâzâ devâ'u, bu ilaçlar seyekûnu olacak biiznillahi, Allah'ın izniyle ilacen ne olacak? Tedavi olacak. Lil meridi, hastaya şifa. Evet, şifa veren bir tedavi olacak. Şifa veren bir tedavi olacak bu ilaçlar. İlacen kelimesinden sonra gelen kelime ne olacak? Sıfat olacak. Buraya bir sıfat gelecek. Sıfat mevsufuna dört yerde uyar. İ'rab, marife nekire, cinsiyet ve sayı. O zaman ilacen, bakın elif sonunda şöyle bir elif olduğu için bunun iki tane üstün olduğunu anlıyoruz. İlacen yani nekiredir. O zaman D'yi el takısı olduğu için eliyoruz. Çünkü bir kelimede hem el takısı hem de tenvin gelmez. Bir de cinsiyetine bakıyoruz. İlacen müzekker olduğu için D'yi de eledik. E'yi de eliyoruz. Bir de meftuh olduğu için şafin de eliyoruz. Çünkü şafin esredir. Şafi bir de şafiye kaldı. Şimdi şafi menkus isimli. Bakın menkus isim diyor. Menkus isimler şafi formatında gelirse ya merfu'tur ya da mecrurdur. Çünkü fetha gelirse B gibi şafiyen fethası açık olur. İlacen fetha meftuh gelmiş. Çünkü yekunun haberidir.
Yekunun haberidir. Dolayısıyla meftuh olması gerekiyor. Şafiyen fetha almıştır. O zaman ne diyeceğiz? B şıkkı diyeceğiz. Evet, ilacen şafiyen olacak. 5 şafiyen B. Cümledeki boşluğu doğru olarak tamamlayan memdud ismi bulunuz. Hepsi memduttur. Bu sefer i'rabına bakacağız. Nahnul müslimine, biz Müslümanlar, nü'minu, inanıyoruz. Bi enne, evet, hepsinde şifa var. O zaman şifa anlamını verelim. Gerçek şifa minallahi teala, Allah'tandır. Buna inanıyoruz. Biz Müslümanlar gerçek şifanın Allah'tan olduğuna inanıyoruz. Şimdi burada bir enne gelmiş. Ona dikkat edeceğiz. Çünkü enne ne yapar? Enne ismini nasb yapar, haberini raf yapar. Yani ismi mansup olur, haberi merfu olur. O zaman buraya gelecek kelime ne olması lazım? Mansup olması lazım. O zaman B'yi eledik merfu olduğu için. Bir de el hakiki gerçek şifa. Bu hakiki onun sıfatıdır. Onun sıfatı olduğu için el hakiki el takısı var. El takısı olmayan, çünkü daha bir önceki soruda da söylemiştik, sıfat mevsufuna uyar. Mesela el hakiki burada marifedir. O zaman boşluğa nekire bir isim gelmez. Çünkü hakiki sıfattır, mevsufuna uyması lazım. Şifaen, D şıkkı, E şıkkı ikisi de nekiredir. Onları da eledik. Şifai kaldı. Bir de eşifa e kaldı. Şimdi enne olduğu için zaten eşifai de olmaz. Yani mecrur olmaz, mansup olması lazım. Eşifae. Evet, enneden dolayı ay'ı seçmemiz lazım. Bir, ona göre mesela bunun gibi e de şifae var. O zaman hakiki, el hakiki, el takısı olduğu için ancak A şıkkı uyar. Bi enne eşşifa'e el hakikiyye. 6 A dedik. Gerçek zenginlik gönül zenginliğidir. Cümlesinin Arapça karşılığı aşağıdaki seçeneklerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Gerçek zenginlik gönül zenginliği. Gönül zenginliği, evet, baktığımız zaman şurada bir isim tamlaması var. Gönül zenginliği. Bir de cümlede genel olarak mübteda haber var. Gerçek mübteda olur. Gerçek zenginlik. Gönül de ne olur? Haberi olur. Burada gerçek zenginlik mübteda haber hem burada hem bakın gerçek zenginlik hem mübteda haber var, hem sıfat mevsuf var, hem isim tamlaması var. Bu şartlara uyan bir cümle elde etmemiz lazım. Gerçek zenginlik gönül zenginliğidir. Mübteda haber. Bir de gerçek zenginlik kendi içerisinde sıfat mevsuf, gönül zenginliği ise isim tamlamasıdır.
Ginel hakiki, el ginen nefs, el ginen nefs. Gerçek zenginlik, gönül zenginliği. Bu ikisine sıfat yapmış olmaz. Yani nefsi kalkmış ona sıfat yapmış. Zaten bu olmaz. Yani el nefs el gina olsaydı yine tam tersi olmuş olmaz. Yani nefs zenginliğin sıfatı olmaz. Zengin onun sıfatı olması lazım. Zaten bu şekilde bir de gönül zenginliği isim tamlaması olarak vermiş. İkisi de el takısı var. Güya sıfat mevsuf yapmış olmaz. B şıkkı el gine hakikiyyün. Zenginlik gerçektir. Oysa yukarıda öyle bir şey yok. Zenginlik gerçektir dememiş. Onu da geçtik. C şıkkı hakikatul gina, zenginliğin gerçekliği. Nefsün ganiyetun, zengin, evet. Nefsin yani gönlün zenginliğidir. Hayır. Öyle bir şey yok yukarıda. Ginen nefsi, nefsin yani gönlün zenginliği, gine hakikiyyün. Gerçek zenginliktir. Hayır. Bunu da yani gine hakiki kalkmış onu mübteda haber yapmış. Ginen nefs olmaz. Ginen nefs ginen hakikiyyün. Hakikiyyün. Gerçek zenginliktir. Yani gerçek bir zenginliktir. Nekire yapmış. Onun için olmaz. Sıfat mevsuf uymuş ama yani D ile E birbirine çok yakın. Ama yukarıda mesela bir gönül zenginliğidir dememiş. Yani gönül zenginliği yani nekire olarak yukarıda vermemiş. Mesela yukarıda deseydi ki gerçek zenginlik bir gönül zenginliğidir, nekire olarak verseydi o zaman D şıkkı da olabilir. Ama orada marife olarak vermiş. O zaman ginen nefsi olması lazım. Evet, kolay bir soru değildi. 7e. Evet, Türkçe cümleye baktığımız zaman hem mübteda haber var, hem sıfat mevsuf var, hem isim tamlaması var. Hepsi de var. Spor kulübünde aktif bir delikanlı ile tanıştım. Aktif bir delikanlı. Bakın bir delikanlı dediği zaman nekire olacak. Mesela delikanlı deseydi el fete olurdu. Ama bir delikanlı olsa ne olacak artık? Feten olması lazım. Ona dikkat edeceğiz. Ta'arraftu ala feten, bir genç tanıdım, tanıştım veya naşitin, aktif bir genç ile tanıştım. Delikanlı. Fi nadi riyadeti, spor kulübü. Nadi spor kulübü.
Ha, o zaman olur mu? A olur, uygundur. Diğerlerine bakalım. Ta'arraftu alel feta. Bakın el feta dediği için direkt ne yapıyoruz? Eliyoruz. Çünkü marife gelmiş. Bakın bir delikanlı değil, delikanlı. C'yi de eliyoruz. El feta. İkisi gitti. Ta'arraftu ala feten en naşit. Şimdi feten en naşit. Naşit onun sıfatıdır. Az önce de söyledik. Sıfat mevsufuna uyar. Burada feten nekire gelmiş. En naşit marife gelmiş. Olmaz. Onu da eledik. Ala feten naşiten. Ala harfi care gelmiş. Tamam, feten bu söylediğimiz özellikleri taşıdığı için iki tenvin almış. Nekir olduğu için değildir. Pardon. Nekire feten buradaki üstün gelmesi mecrur olduğu için değildir. Aslında mecrurdur değil mi? Ala harfe cara geldiği için mecrurdur. Bu tenvin biz zaten kendi fethası var. Bir de ya gitmiş ya da elif gitmiş diyelim. O ikisinin yerine geçmiştir. Dolayısıyla mecrur değildir. Yani şöyle diyelim. Ala feten burada esre yani kesresi takdiridir. Öyle diyelim. Dolayısıyla neşitin olması lazım. Bakın şurada olduğu gibi. Yani feten takdiren mecrurdur. Neşitin onun sıfatı o şekilde olması lazım. Dolayısıyla E şıkkını eliyoruz. Çünkü neşit kelimesi sıfat kelimesi mevsufuna uymamış. Hani şekil olarak ikisi de meftuh görünüyor ama harf-i carre var. Dikkat edersek bu feten mecrurdur. Takdiri yani esresi takdiridir. O zaman 8 ne diyoruz? A diyoruz. Evet, feta maksur bir isimdir. Maksur bir isim. Feta meftuh geldiği zaman bu şekilde geliyor. Maksur isimler böyle. Menkus olsaydı mesela şafiyen gibi. Evet, ye gitmeden üstün geliyor ama maksur olursa elif gidiyor. Onun yerine bir ekstradan hareket geliyor. Zaten fetha vardı feta derken. Bir de elif gittiği için bir tane fetha daha gelmiş. İki hareke olmuş. Yani nekire zaten. Ama elif gidiyor. Evet, 8a dedik. Re'eytu fil mahkeme, mahkemede gördüm kadiyen bir kadı. Bakın bu da nekiredir. Müsinnen, yaşlı bir kadı, yaşlı bir hakim gördüm. Yetekellemu ma'a muhammin şabbin, genç bir avukatla konuşurken Evet. Genç bir avukatla konuşan bir yaşlı hakim gördüm mahkemede. Bakalım. Hangisinde doğru olarak verilmiştir? Bakalım, mahkemede yaşlı bir avukatla konuşan genç bir hakim. Hayır, tam tersi. Hakim yaşlıdır, avukat yaşlı değil. A'yı eledik. B. Mahkemede genç bir avukatla konuşan mahkemede genç bir avukatla konuşan yaşlı bir hakim gördüm. Evet. Bu. Doğru cevap B şıkkı. Mahkemede yaşlı hakimi, bakın yaşlı hakimdir, yaşlı bir hakim demesi gerekiyordu. Çünkü nekiredir. C şıkkını o şekilde eliyoruz. Dikkat edeceğiz. Bak, marife ve nekire olmalarına dikkat etmemiz gerekiyor. Evet. Hem avukat, yani kadin müsin, yaşlı bir avukat, yaşlı bir hakim ve genç bir avukat. Dolayısıyla C şıkkı yaşlı hakim demiş. Bakın bir avukat demiş ama yaşlı hakim. Ama B şıkkında bakın bir avukat, bir hakim nekire vermiş. C şıkkı marifeyi vermiş. Yaşlı hakimi. Bir hakim deseydi nekire. Mahkemede yaşlı avukat, yine burada marife vermiş yaşlı avukat. O da değil eliyoruz. Mahkemede yaşlı bir hakimle genç bir avukatı konuşurlarken gördüm. Konuşurlarken değil, yaşlı hakim, yaşlı bir hakim avukatla konuşan yaşlı bir hakimi gördüm olması gerekiyor. Yani konuşurken yok. Konuşan var, yetekellemu. Yani birbiriyle konuşan yok. Kadı onunla konuşuyor. Yani değil mi? Kadiyen müsinen yetekellemu. Kadı yani hakim onunla konuşuyor. Birbiriyle konuşma değil, hakim onunla konuşuyor. O zaman 9 ne diyeceğiz? B diyeceğiz. Evet, bu soruda, bu gibi soru daha çok bakın bir kelimesi genelde nekire, yani belirsiz anlamı veriyor. Ona çok dikkat edeceğiz. Mesela tamamen şu anda bir kelimesinin cevaplarda olup olmaması bu soruyu çözmüştür. Kadiyen müsinnen, yaşlı bir hakim. Mesela yaşlı hakim diyemeyiz. Muhamin şabbin, ya, genç bir avukat. Mesela genç avukat diyemeyiz. Eşşifâ'u minallahi 10. soru. Evet, 9b dedik. 10. soru. Eşşifâ'u minallahi, şifa Allah'tan, vel atibâ'u vesiletun leh, doktorlar ona ya da buna vesiledir. Bakalım Türkçe karşılığı aşağıdaki seçeneklerden hangisinde doğru olarak verilmiş? Şifayı Allah'tan umarız, doktorlardan değil. Bu gibi sorularda yorum yapmayacağız.
Yani eşşifâ'u minallah vel atibâ'u vesiletullah. Şifa Allah'tandır, doktorlar buna vesiledir. Şunu diyebiliriz. Şifayı veren Allah'tır. Şifayı doktorlardan bekleyemeyiz gibi gibi. Yani bir sürü yorum çıkar. Oysa biz o yorumlara, çünkü ne çıkartılır demiyor. Cümlesinin Türkçe karşılığını bizden istiyor. O zaman şifa Allah'tan, doktorlar buna vesiledir. Bunu çıkartmaya çalışacağız. Şifayı Allah'tan umarız, doktorlardan değil. Böyle bir anlam çıkar ama cümle, bu Arapça cümlenin karşılığı değil. O zaman A değil. Doktorlar şifa vermede sadece bir aracıdır, tam aracıdır. O anlam da çıkar ama Türkçe karşılığının hepsini vermiyor. Şifa Allah'tan kelimesinin anlamı burada B'de yok. C şıkkı doktorların şifası Allah'tandır. Hayır, öyle bir şey yok. D şıkkı şifa Allah'tandır. Doktorlar onun için bir vesiledir. İşte aradığımız anlam bu. O zaman 10 D diyeceğiz. E'ye bakalım. Şifayı Allah'tan bekleyiniz, doktorlardan değil. Bu anlam çıkar ama Türkçe karşılığı bu değil. O zaman 10 D diyoruz. Evet, dersimiz burada bitti. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.